Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir oyunculuklarında çok başarılılar ve çiftimizin binlerce, milyonlarca hayran kitlesi var. Can Yaman kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. İtalya'da başarılı projelerde rol aldı ve her zaman yakışıklılığıyla, oyunculuğuyla adından söz ettirdi. Demet Özdemir ise Türkiye'de sinemalarda, filmlerde başrol oynadı. Ve Demet Özdemir de başarılı oyunculuğuyla, güzelliğiyle herkesi kendine hayran bıraktı. Biz de muhteşem çiftimizin muhteşem karelerini sizler için her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.